Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda nasıl kendi bilgisayarınızdan başka bilgisayarı kapatabilirsiniz. Yani uzaktan kapatma, hack de diyebiliriz ama IP adresi gerekli. Öncelikle çalıştıra giriyoruz. Buraya CMD yazıyoruz ve tamam'a tıklıyoruz. Buraya kendi IP adresinizi öğrenmek için ipconfig yazıp IP 4v4 için yanındakine bakabilirsiniz de ben öncelikle uzaktan kapatmak için shutdown i yazıp enter'e tıklıyoruz. Böyle bir uzaktan kapat sekmesi geliyor arkadaşlar. Burada IP adresini yazıyorsunuz. Ben sallayayım bir tane. Şunu yaptım mesela. Tamam diyoruz. Buradan ne yapmasını istiyoruz? Yani bilgisayarın kapanmasını mı, yeniden başlatılmasını mı, yoksa beklenmeyen kapanmayı açıklar mı? Biz kapat diyelim. Kaç saniye uyarı gösteriyor. Kaç saniye uyarı göstersin diyor. Mesela 5 diyelim. Bunu direkt boş bırakacaksınız. Bu diğer planlanmamış. Buraya da neden kapatmak istediğiniz, yani uyarı gönderecek. Ne uyarısı olsun onu seçeceksiniz. Mesela sallayın bir tane. Tamam diyoruz. Ben de şu anda hata verdi de böyle bir IP adresi yok diyor. İşte ben salladığım için normalde oluyor, sizde olacaktır. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımıza like atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.